Aşağıdaki tabloda yapısı ve sudaki çözünürlüğü verilen maddelerden eşit mol sayısında alınmış ve alınan maddelerin her biri eşit hacimdeki suyla ayrı birer kapta karıştırılmıştır. Bu maddelerin hangisiyle oluşturulan karışımın elektrik iletkenliği en yüksektir? Şimdi arkadaşlar sudaki çözünürlüğünün çok yüksek olması gerekiyor. Yapısının da iyonik olması gerekiyor. Çünkü iyonik olduğu zaman bakın daha fazla madde verdiği için, iyonlaştığı için elektrik iletkenliğini de çok daha fazla yükseltmiş olur. O yüzden üzüm şekeri ve iyotu bir kere zaten moleküler çözünme yaptığı için elemiş olduk. İyoniklerin içerisinde de baktığınız zaman bakın gümüş klorür çok az çözünüyor. O yüzden iletkenliği çok çözünenlere göre tabii ki az olmuş olacak. O yüzden gümüş klorürü de eledik. Şimdi her ikisi de iyonik, her ikisi de çok çözünüyor. Bunları nasıl ayıracağız? Bakın sodyum klorür arkadaşlar N A C L, yani bir sodyum iyonumuz var bir mol. bir molde klor iyonumuz var. Magnezyum klorürde ise magnezyum artı iki değerlikli bir metal olduğu için çok daha fazla iyon vermiş olacak. Bakın bir mol magnezyum iyonu verecek, iki mol klor iyonu verecek. Yani sodyum klorür iki iyonlu iken magnezyum klorür üç iyonludur. Bu yüzden de çok daha fazla iletkenlik sağlamış olacak. Bu yüzden cevabımız magnezyum klorür ile E seçeneği gelir.